Arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Benim adım Salih. Bugün sizlere kadrolarımı göstereceğim. Haydi başlayalım. İlk baştan göstermek istiyorum. İlk kadrom Süper Lig kadrom. Bu Süper Lig kadrosunda Samuel Eto'o, Quaresma, Diego, Bosik, Pacheco, Serdar Aziz, Gökhan Gönül sağ bek, sol bek oynatıyorum. Çünkü sol bekte Caner Erkin biraz kötü gidiyor. Altı kemde oynuyor ama bir şey olmaz. Ve Volkan Demirel. Yedekte Hamit Altıntop, Van Persie, Edin Visca, Semih Şentürk, Luis Nani biliyorsunuz Valencia'ya transfer oldu ama ben olmadan önce almıştım. Gökhan Töre West Ham'a kiralık gitti ama o da olmadan önce almıştım. Muslera ve gidelim şimdi ikinci kadroya.
Online şey çekelim mi seyrediyorsun? Şeydir.
İkinci kadromuz Türkiye kadrosu. Forvet'te Cenk Tosun, sağ kanatta Arda Turan, orta sahada Oğuzhan Özyakup, Hamit Altıntop, Serdar Aziz, Semih Kaya, Caner Erkin, Selçuk ve Volkan Demir'den oluşuyor benim kadrom. 182 rating. Şimdi Premier Lig kadrosu zaten görmüşsünüzdür siz Premier Lig kadrosunu. Forvet'te Jimmy Vardy. Biraz Benteke baş kaldığı için Jimmy Vardy kullanıyorum. Theo Walcott 96 çok güzel. Christian Eriksen aslında fabrikası oynatılır ama Eriksen'in genelde bana frikikler geldiği için ve Eriksen'de de frikikler iyi olduğu için ben Eriksen'i kullanıyorum. Forvet arkasında David Silva, yanında Yaya Toure, sol bek kıtlığı var aslında Premier Lig'de. Bence acil bir sol bek gerekiyor. Ben o yüzden Clichy, Otamendi, Rojo veya Hector Bellerin defansıyla oynuyorum. Kalede tabii ki Thibaut Courtois. Yedekler de bu şekilde. Geldik dördüncü kadromuza, Liga BBVA kadrosu. Liga BBVA kadrosu gerçekten çok güzel diyebilirim. Forvet'te Jackson Martinez, sol kanatta Johnny, sağ kanatta Arda, orta sahanın sağ tarafında Sergio Busquets, orta sahanın sol tarafında Luka Modric ve forvet arkası James Rodriguez. Sol bek Nacho olduğu için onu aldım. 90 hız var, hızlı olduğu için. Marc Bartra biliyorsunuz Borussia Dortmund'da transfer oldu. Diego Godin ve biliyorsunuz Kok geçtiğimiz günlerde Schalke transfer oldu. Kalede de Oblak var tabii ki, en iyi kalecim. Yedeklerde Ter Stegen, Konoplyanka, var. En iyiler bence. Ve gelelim 5. Kadroydu herhalde. 185 rating bir takım. Forvet'te Rafael, sağ kanatta Henrik Mkhitaryan, orta sahanın sağında Arturo Vidal, orta sahanın solunda Xabi Alonso ve forvet arkasında Hakan Çalhanoğlu. Sol kanatta Marco Reus. Sol bekim aslında David Alaba bayağı bir pahalı. O yüzden ben Kolasinac aldım. Mats Hummels, Jeremy Boateng, Diekmeier ve Yann Sommer. Yedeklerde 88'lik Lewandowski, 85 Naldo, 94 Leno kişiler var. Ve gelelim diğer kadromuza. Galatasaray kadrosu. Ben bildiğiniz üzere Galatasaraylıyım. Galatasaray kadrosu da bu şekilde. Aslında Eren Derdiyok lazım ama Eren Derdiyok şu an oyun güncellenmediği için öyle bir şey çıkmadı. Ve sağ bekim aslında Cavani olması lazım ama güncellemediğin öyle bir şey de çıkmadı. Alexis Porto'ya gitti. Yedek Galatasaray yedeği bulamadığım için ben bunları koydum yedeğe aslında. Şimdi geçelim Serie A kadromuza. 184 rating. Forvet'te Higuain, sol kanatta Ivan Perisic, sağ kanatta Candreva, biliyorsunuz Inter'e transfer oldu. Artık Perisic'in de bir arkadaşı artık sayılır. Miralem Pjanic Juventus'a transfer oldu. Chiellini, Koulibaly, Zuniga, Hamšík, Reina ve Felipe Anderson. Yedekleri de görüyorsunuz zaten. Ve geçelim diğer kadromuza. Karışık en yüksek reytingli oyuncuları aldım. Hani mesela ben Pjanic en yüksekte, sağ bekimi oynatmam. Yani kimyasız bir takım neredeyse. Baksanıza 86 dakika şu 88 rating, 97'lik Oblak, 88'lik Thiago Silva, Miralem Pjanic, Hatem Ben Arfa, Henrik Mkhitaryan, Lewandowski, Rafael, James Rodriguez, David Silva, Eto'o ve Modric. Geçelim mi diğer kadromuza? Düşük Süper Lig ben kullanamadım. Yedeklerdeki Süper Lig yaptım. 6-3 şu Cenk Tosun, Gökhan Töre, Selçuk, Podolski, Hutchinson, Gökhan Gönül, Semih Kaya, Bruno Alves, biliyorsunuz Çağlar'ya transfer oldu. Caner Erkin de Inter'e transfer oldu ve Muslera. Yedekler de bu şekilde. Gomez Florent Beşiktaş'tan gitti herhalde, Fiorentina'da tam bilmiyorum. Bu renkli Süper Liglerden olan bir takım. İki yedeğim var ama çok güzel bir takımım var gördüğünüz gibi.
75 evet, gümüş. Süper Lig'de gümüşünü yapmak istedim. Muhammed Demir, size diyebilirim ki belki bana inanmayacaksınız ama Ronaldo'nun santrafor kartı gibi ama bana göre stika bilemem. Bu şekilde. Portekiz, ben Portekiz'i neden yaptığımı soracak olursam tabii ki kalecim şey olduğu için, Portekiz şampiyon olduğu için onu yapmak istedim. Ve benim en sevdiğim futbolcu Ronaldo'dur ve o yüzden bir şekilde onu yapmak istedim. Burada tabii ki Ronaldo ait. Burada da Portekiz'in kalecisi ait ve şu an onu almadım herhalde. Evet, almamışım. Geçelim diğer kadromuza ve son kadromuza Lig 1. Lig 1 aslında çok güçlü bir takımım değil benim. Daha geliştireceğim günler var. Alexander Lacazette, Antep, Moutinho, Hatem Ben Arfa, Matuidi, Angel Di Maria, Rafael Kaan Bıyık, Thiago Silva, Max Lale, Enyama. Yedekleri de görüyorsunuz. Benim en çok sevdiğim kadrom Premier Lig kadrosu.
Bak bak. Hayır.
Görüyorsunuz zaten kadroyu da.
FIFA 15 ilk bölüm. FIFA 15 birinci bölüm.
Bugünkü serimiz de bu kadardı arkadaşlar. Hoşça kalın.